Hacı hiç hayır yokmuş ki ya.
Ne? Diyorum.
Hacı ya.
Saç ölü.
Saç ölü ya.
Başka saç yok muydu bundan başka? Saç ölmüş. Diyeceğim ben. Bundan pişiremezsin ki doğru.
Vallahi bir şey çalışacağım işte. Dur bak şuraya bir tane daha takayım.
Öbür içeri geç de öbür tarafa bak.
Çok oldu ya benim.
Gene bir taş alacağım.
İşte diyor.
Burada taş yok mu?
Var baba da bak geliyor ya.
Geçen sene bunu bırak diyorlar. Biz dedik ya günah bunlar dedim.
Ne, ne çalı kesen var, ne meşe kesen var, ne palamatı, ne kefen, hiç kesen yok.
Allah da razı olsun. Tüh var bizde.
Yalnız yılan çok olur biliyor musun?
Yılan da evvel öldürdüler şurada.
Evde bile var. Böyle toprak sokuyor balkona dışına.
Yılan bakımından şu evlere yakın yerler e, kesilse iyi olur.
Ne kessen gene.
Yeri geliyor. Hayat yerinden olacak. Yeri yok.
Gene geliyor.
E, kökü de sökülür.
Öyle toprak tutuyor şimdi.
Kökünden söküldü müydü, e, geldikçe de sök, e, kesildi müydü kolay olur.
O taşın arasında betonu kırıyor sabah.
Ben o soğanı muanı şimdi hiç olsun ikinciye olsun. Nasıl gitseniz. Bunda işine karışsın.
Fırat.
Fırat içeride. Fırat.
Fırat.
Fırat. Baban çağırıyor.
Kalender Fırat demiyor ya. Kalender'imin adını ne diyeyim yok. He?
Ya bunlar onu şey yapıyor.
Bunun dalgası
Ne?
Hani
Ne bu?
Şey yapıyor olur muyum kalender?
Cennet geliyor, cennet. Bir, bir sefer diyememiş de.
baba ismini Kalender evlat olarak söylememiz zor olur.
İyi olur diyeceğiniz diyor.
Onun için ben e, onun için ben e, öyle koydum.
Kalenderimin adını e, diyeceğiniz. İyi de kalender Fırat diyorsun, zararı yok canım.
Cennet düşmesin cennet. Yani o şeyi derken düşündüm. Demek dedim en iyisi Fırat Kalender. Pek. Fırat Kalender işte. Baş tarafı Fırat.
Kalenderimin adını diyeceğim. Cem sen ne diye, sen ne mi demiyorsun yoksa?
Pek gel buraya. Gel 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 gel. Gel buraya.
Sen ne mi demiyorsun?
Vallahi ne bileyim çocuk Murat bile ben de Fırat.
Yok yok. Kalenderin adı. Benim kalenderin adını Murat'a ya alıyor. Ne Burak ne Burak değilsin. Demiş ki kalenderin adını
Bu üstümüzde.